Arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Alper.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games.
Ortaya gideceğiz. Ben gideceğim.
Ben, ya sen git, ben şurada şu dağa tırmanam ya. Buna yetişemem de şuna yetişeyim bari.
Var bunun ortası çok zor ya. Birisi kılıç buldum, herkes öldürüyor.
Harbi diyorum, sarmaşıktan da hızlı geçemiyorum. Böyle po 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 pataküte dalıyor böyle. Aa, keserim seni.
İşte hep öyleler adamlar. Şimdi ben ilk chest alıyorum.
Ben şu dağa la Aa, lanet olsun.
Abi lag var.
Abi lagına lagına.
Bakın babaannesi.
Lagın babaannesi, aynen lagın babaannesi.
Abi çok lag var yani.
Aşırı lag var, benim bilgisayar ölüyor.
Ben şimdi adamları acayip fazla... Allah, ben adam alıyorum.
Bilgisayarım ölüyor.
Ama öldürüyorlar beni.
Abi ölme, kaç.
Ölüyorum.
Ölme. <laughs> Ölme Alper abi. Şaka yaptım, aynı yaştayız, o benim abim değil.
Bir dakika lan. Adamı kesiyordum.
Alper.
Abi chestplate buldu.
Aa, ağlatın.
Şeyi chestplate buldu.
Ağlatacak seni kanka, ben sana söyleyeyim.
Abi hiçbir zırhı yok. Ay zırhı yok dedim yani. Kılıcı yok abi. Benim de baltam var.
Adam ol, benim fishing rod'um var.
Yok lan fishing rod.
Fishing rod. Herkesi keseceğim.
Arkadaşlar arka plana ses ekledik. Ses efekti güzel mi?
Eklemedik za.
Duyduğunuz gibi arka plandaki sesler ses efektlerinin en büyük parçası.
Alper, sana da fishing rod buldum.
Adamlar tuzağa düştü. Hayır düşmemiş.
Neredesin kanka?
İki adam kesiyor. Bak kestim.
Kanka neredesin ama?
Ee, küçük gemi.
Küçük gemi, okey.
Küçük gemi benimdir.
Küçük geminin içinde misin?
Abi adam hayır küçük geminin içindeyim de adam keseceğim şimdi. Allah adam kesiyorum kanka. Aa kestim.
Oho, arka plandaki efektler full.
Aba. Çok süper oldu kanka. Herkes kestim.
Aynen. Kapıyı kapasana Alper.
Neden? Kapattım zaten kapıyı kapattım.
Alsana şu oltayı.
Tamam abi olta. Ha.
Bana bir şey, bir şey Alper.
Sana zırhım yok abi.
Hiç mi o kadar?
Ama arkandaki adam da var.
O kadar adam kestin, hiç mi bir şey yok? Balta falan.
Aa, abi yok. Hiç hepsi boştu o yüzden kestim.
Hayır, belli oluyor tabii.
Eee taktik. Taktik taktik. Vuruyorum adama.
Takip.
Sana da vururum. Taktik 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 taktik.
Takip!
Tamam vur ona, ne yapıyorsun?
Takip!
Ya oğlum.
Takip! <laughs> Za.
Oltayla vuruyorsun ya.
Bak şuradakini keseceğim. Orada kılıcı var.
Dur çubukla vuracağım. Hatta suya atayım dur. Islak sopayla vuracağım. <laughs> Islak sopa. Şu an sudan çıkmış. Yepyeni bir sopa. Evet. E, adamla kasma lanet olsun adamım. Kasma abi, adam beni yiyor. Yumrukla yiyor beni. Gelme lan.
Adam kestim.
Adam adam git. Adam geliyor. Yumrukla yiyecekler. Eyza. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Gelsene lan.
Sen kimsin lan?
Al kanka kanka kanka. Al.
Gidi gidi gidi. Bir bana bir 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 bir. Oo.
Az zırh atıyorum.
Tamam. Aa, oy. Oy hoş.
Evet. E, demirim var. Demir kılıç yapacağım.
Kaç tane var lan?
İki tane. Kanka ben bir dahakine ortaya gideceğim ya. Ortadan daha ne diyeyim ben şimdi çok pro oluyor ortaya gitmek.
Topak kılıcım.
F N S de var kanka.
Fenese var mı sende?
Var tabii ki de ya. Ben de
Flint steel, yani sadece flint var mı? Sadece flint.
Hayır.
Ya ben de flint istiyorum.
O yüksek kanka. Tamam hadi devam edelim. Ee, nereye gidelim?
Gel kesek. Şurada adam var. Şunu kesek de. Bu nasıl girdi oraya?
Ben suyun içinde kaldım. Nerede adam?
La, za çıkma oradan. Çıkma.
Ya tamam dur bir. Nerede adam?
Bilmiyorum ki. Abi ha korktum, ben de biri vuruyor zannettim. Gel la.
Tamam hadi.
Eee, şimdi nereye gidelim? Yeah.
Şimdi burayı ilk önce burayı yıkalım. Bu kumlar kale güzel gözükmüyor. Kanka arkandaki adamı kesmeye gidelim ben de ilk önce, olur mu?
Dur ben keseyim. Ben keseyim lütfen.
Allah tek atacağım ona. Aa kestim onu.
Abi ben keserdim. At, at beni.
Bayağı adam kestim ben.
Ben niye kesmiyorum? Ben niye kesmiyorum lan? Ben dur la, olta gidiyor.
Kestim onu.
<laughs> Kesme!
Kanka dört tane adam kestim peş peşe ya. Nasıl?
Niye kestin onu?
Biraz daha adam olsa onları da keserim ha. Kim yazıyor birisi?
Niye kestin lan onu? Niye kestin lan?
Birisi kim yazıyor kanka?
Ha? Niye kestin? Niye kestin?
Kanka birisi... Aa dağın üstünde adam var. Ben nasıl geliyorum ya?
Abi benim bilgi oyun kasıyor, seni kasıyor mu?
Kars kasıyor bazen de. Dağın üstünde adam var.
Hadi kesek o zaman, keselim gidelim. Abi ben, bana hiç fırsat vermedi ki kesmek için.
Abi ben... Dağın üstüne nasıl çıkacağız?
Gel.
Abi adam ama nerede?
Gel böyle. Şöyle isim görüyorum şurada zaten. Onu keseceğiz.
Tamam bir tane kes, ben geliyorum. Atladı suya.
Abi nerede?
Atladı suya, tamam kestim onu.
Dur bırak bırak lütfen, ben kesem artık onu da ben.
Hmm, onu keseceğim.
Oo be! Adam burada ölmüş, Golden Apple'ı falan kopuyor.
Kestim onu. Kanka neredesin?
Abi Golden Apple'ı giymeye çalışıyorum yarım saattir. Dur ya. Üf. Oh.
Neden? <laughs> Elmas mı zannettin?
Oğlum.
Kanka neredesin?
Dağın üstündeyim. Dağ.
Sana abi ben dağın aşağısındayım. Ben, ben dağın aşağısındayım, tamam.
Suya atladım ben. Allah! Ya abi suyun bir blok yanına atladım. Böyle yok ya.
Gel. Zırh var herhalde. Bu aynen.
Hey.
Tamam daha zırh. Senin zırhın kaç oldu? Benim yedi.
Ee, üç buçuk boş yer var.
Ay o kötü işte.
Abi senin de üç boş yer var yani. Çok da bir şey değil.
Abi benimki.
Abi bana bir tek flint lazım ya.
Bak e, de Steam var.
Bir tane bir tane flint bir tane flint olsa var ya ulan. Demirin var mı senin?
Demirim yok. Stick var. Sana olta atacağım. Olta seni takip edeceğim. Nerede olduğunu görebiliyorum artık.
Dı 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 dı. Artık gör.
Aa, kayboldu.
Hızla.
Ne oldu? Nerede geldi? Boğularak öldü. Ay. O da çok kötü.
Senin golden apple'ın var mı?
Neredesin ki sen?
Abi adam adam. Uy.
Neredesin?
Lag oldu, dur dur dur. Fark etmedi beni. Keseceğim arkadan. Çok zırhı var, keseceğim.
Abi kesemezsen gel, ben buradayım.
Yok yok arkadan keseceğim.
Koşuyorum yanına doğru. Abi nerede arkadan keseceğim? Yok ki oğlum.
Abi arkadan keseceğim de adam. Harbi diyorum Hüseyin Bolt. Abi niye lag oluyor?
Ben geldim. Kanka geç önüme, buslayayım seni.
Düt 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 düt. Bustat Alper bustat da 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 da.
Lan buz atamıyorum ya. Bir dakika.
Abi lanet olsun.
Hop.
A da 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 da.
Hop. Oğlum tutmuyor ki buz.
Abi taktik öbür taraftan gitti ya. Adam, abi adam suya atladı.
Tamam şurada buslarım kanka.
Allah! Öl artık. Abi niye yaptın ki? Kastı bilgisayar. Ah yap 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 yap. Abi vuramadım ama kestim la.
Abi arkamızdan adam geliyormuş. Ne arkadan gelip öldüreceğim. Gel lan. Gelsene.
<laughs> Dur ben de geliyorum.
Ağzını çakarım senin. Ne vuruyorsun lan?
Abi diamond'ı varmış adamın. Abi demir kılıcı var.
Abi ne olacak?
Yani lag, lag girdi adama, kestik. Abi iki diamond, iki diamond. Diamond at.
He bunu da kestim.
Diamond at, diamond at.
Abi ne diamond? Ha orada da diamond varmış.
Diamond. Diamond at. Stick var mı? Stick, stick, stick.
Stick de var. Bende flint var mı?
Abi at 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 at. Ee, flint, flint, flint. Abi yok, flint hariç her şey var ya.
Abi ben de demirim var. Ben kürek yapacağım. Steam var.
Ya yapma sakın bak.
<laughs> Tamam yapmayacağım.
Zaten bende iki tane var, bir tane daha atsana belki steel yaparız. Ay yo, bende iki tane var, ben diamond kılıç.
Ha, demir kılıcım var.
Da, diamond, diamond kılıç yapayım ben ya.
Atayım mı? Ama ben yere attım demir kılıcı.
Oğlum ben kendime yaptım lan, bana ne yaptı demir kılıcı?
Yere atıyorum abi. Sana geliyor.
Sen, sen ne yaptın?
<laughs>
Ha demir kılıcı var mı zaten senin? Abi bütün
Demir kılıcı yere attım.
Abi sen mi vurdun?
<laughs> Ben vurdum.
Ee, baba. Ay, ay, babam giriyor odaya. Ee, her neyse. Öyle. Abi heh, deathmatch.
Ana deathmatch.
Nerede adam? Aa, iki, iki, ikimiz varız.
İkimiz kaldık.
Baş, başlamayalım. Dur. Abi eşit değiliz ama ya. Flint yok.
Abi eşitiz yani, neredeyiz? Ben.
Flint yok. Dur.
Oba şu zıra bak.
Abi T N T'ye giymeye çalıştım. Flint var mı? Flint. Ha?
Flint yok.
Abi hiçbirinde yok.
Ben birazcık bir şeyler yapacağım.
Abi kaç dakika var bitmesine ona göre yapalım da.
Flint'im var iki tane.
Ha atar mısın?
Üç tane.
At, atar mısın?
Üç tane attım. Ah.
Heh. Abi kas.
Bir dakika.
Abi dur kasıyor bak. Deathmatch'a geldik kasıyor. Of. Yiyeceğim beni ya.
Hadi ya.
Kas kasıyor.
Çok az zaman kaldı kanka.
Oo tamam hadi dur bekle.
Işık gel.
Başla.
Abi yaktın beni bak.
Yakarım seni la. Hadi Allah.
Eyvallah kaçarım ben de.
Oba! Abi kes şunu. Oo güzel bir bölüm oldu.
Ya ölecektin ama kaç kalbim kaldı?
Ee, beş buçuk.
Abi hiç vurmadım ki.
Her neyse e, iyi bir bölümdü bence. E, O zaman öbürkü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bence de.
Ho Görüşmek, o zaman öbürkü bölümde görüşmek üzere.
Neredesin?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.